Tr724 YouTube kanalındasınız. Doktor Yüksel Nizamoğlu'nun kaleme aldığı Abdülhamit, Hamidiye Alayları ve Ermeniler başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Geçen haftaki yazımızda 24 Nisan 1915'te çıkarılan genelgeyle Ermeni derneklerinin kapatılarak Ermeni aydın, gazeteci ve yazarlarının Ayaş ve Çankırı'ya sürülmeleri ve sonrasındaki akıbetlerini açıklamaya çalışmıştık. Bu haftaki yazımızda ise Ermeni meselesinin aşamalarından birisini oluşturan Hamidiye alaylarını, alayların kurulma gerekçelerini ve Doğu Anadolu coğrafyasına etkileriyle Ermeni sorununa yansımalarını ortaya koymaya çalışacak ve konuya sonraki yazımızda da devam edeceğiz. 1876'da tahta çıkan 2. Abdülhamit kısa bir süre sonra 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı ile karşı karşıya geldi. Savaş sonunda imzalanan Berlin Antlaşması'yla Romenler, Sırplar ve Karadağlılar Osmanlı'dan ayrılarak kendi milli devletlerini kurdular. Bulgarlar da özerkliğe kavuştular. Ayrıca antlaşmanın 61. maddesinde Osmanlı Devleti'nin Doğu Anadolu'da Ermenilerle ilgili ıslahat yapması ve bu ıslahatların Avrupalı devletler tarafından takibi yer almış, Ermenilerle ilgili ıslahat yapılması istenen yerler olarak da Vilayet-i Sitte olarak isimlendirilen Erzurum, Van, Mamuretil Aziz, Diyarbakır, Sivas ve Bitlis vilayetleri kastedilmişti. Savaş sonundaki tablonun iç ve dış politikaya çok önemli yansımaları oldu. Öncelikle yaşanan gelişmeler İngiltere'nin Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma politikasından vazgeçtiğini gösteriyordu. Rusya'nın da Kars, Ardahan ve Batum'u ele geçirmesi önemli bir tehdit oluşturuyordu. İngiltere'de Rusya'nın yayılmasına engel olmak için Abdülhamit'ten üs olarak Kıbrıs'ı aldığı gibi Ermenilerin hamiliği rolünü de üstlendi. Abdülhamit, Meclis-i Mebusan'ı feshederek Kanun-ı Esasi'yi askıya aldı ve Yıldız Sarayı merkezli bir yapı oluşturdu. Bu merkezi yapı vasıtasıyla örnek aldığını söylediği dedesi 2. Mahmut gibi her şeyi kontrol etmeye çalışarak devleti tamamen saray odaklı yapılandırdı. Abdülhamit, Tanzimatçıların benimsediği Osmanlıcılık yerine en azından Müslüman toplulukları bir arada tutabilmek için İslamcılık politikasına yöneldi. Artık hedef Arnavutlar, Kürtler ve Arapların azınlıklar gibi ayrılmasının önüne geçecek tedbirler almaktı. Bundan sonra her yerde dini semboller öne çıkarıldığı gibi halifelik propagandası önemli bir faktör olarak benimsendi. Padişah, Doğu Anadolu için öngörülen ıslahatları geciktirerek Avrupalı devletlerin müdahalesini engellemeye çalıştı. Diğer taraftan da Doğu Anadolu'da merkezi otoriteyi sağlamak, Ermenilere karşı Kürtlerin desteğini almak, aşiretlerden askeri güç olarak yararlanmak, devleti bölgede daha etkin hale getirmek ve İslamcılık politikasını burada da uygulamak amacıyla bölgenin Kürt, Arap, Çerkez ve Karapapak, Terekeme aşiretlerine dayanan Hamidiye alaylarını oluşturdu.
Alay kuracak aşiretlere de vergi muafiyeti tanındı. Nizamnameye göre nüfus sayımı yapılarak 17-40 yaş arasındaki erkekler tespit edildikten sonra oluşturacak alaylarda 17-20 yaş iptidaiye, 20-32 yaş nizamiye, 32-40 yaş redif sınıfına dahil edileceklerdi. Alaylar elbise, hayvan ve eğer takımlarını kendileri tedarik edecekler, silah ve sancaksa devlet tarafından verilecekti. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı ile askerlik zorunlu olsa da Kürtlerin ve Arapların yaşadığı yerlerde bu yükümlülük tatbik edilememişti. Osmanlı Devleti böylece ilk defa bölgede otoritesini tesis edecek Ruslara ve İran'a karşı hazır bir kuvvette bulunduracaktı. Bu amaçlar çerçevesinde 1891'de Rusların Kazak alayları örnek alınarak 4. Ordu Kumandanı Zeki Paşa öncülüğünde Hamidiye Süvari Alayları oluşturulmaya başladı. Kısa zamanda alayların sayısı 36'ya yükseldi ve 1901'de de 65 oldu. İttihat ve Terakki de Hamidiye alaylarını aşiret alayları adıyla devam ettirmeyi tercih etti. Alaylar devlete sadık Sünni aşiretlerden oluşturuluyor, Ermeni, Süryani hatta Alevi ve Sünni muhalif aşiretlere alay kurma izni verilmiyordu. Padişahın adını taşıyan Hamidiye alayları Zeki Paşa vasıtasıyla doğrudan padişaha bağlı olarak görülüyor, aşiret reisleri İstanbul'a götürülerek padişah tarafından taltif ediliyordu. Bu yolla Kürt aşiretleriyle saray arasında yeni bir bağ kuruluyor ve Abdülhamit Bave Kurdan, Kürtlerin babası oluyordu. Aşiret alayları kurulması düşüncesi büyük bir rağbet gördü. Alay kuran aşiretlerin büyük bir güce kavuşması, pek çok aşiret reisinin İstanbul'a başvuru yapmasına neden oldu. Bu durum zamanla aşiretler arasında rekabete ve çatışmalara yol açtı. Bu hakkı elde edemeyen aşiretlerse İstanbul'a mesafeli durmayı tercih ettiler. Nizamnamelerde alayların uyacakları esaslar belirlenmiş olsa da birçok problem yaşandı. Alayların işleyişi kontrol edilemediği gibi Zeki Paşa konumunu güçlendirerek aşiret reisleriyle samimi ilişkiler kurdu. Aşiret reisleri paşadan aldıkları güçle mülki amirleri tanımadıklarından bölgedeki memur, kaymakam ve valiler otorite zaafı yaşadılar. Mülki otoriteyi tanımadığı gibi çevre halkına birçok eziyet yapan aşiret reislerinden birisi de Bediüzzaman'ın Tarihçe-i Hayat'ta sözünü ettiği Miran aşireti reisi Mustafa Paşa'dır. Bediüzzaman rüyasında Abdülkadir Geylani'yi gördüğünü ve kendisinden Mustafa Paşa'yı ikaz etmesini istediğini anlatır ve daha sonra da Paşa ile yaşadıklarını ayrıntılı olarak açıklar. Mustafa Paşa zulüm yapmayacağına dair söz vermiş ancak daha sonra aynı davranışlarına devam etmiştir. Cizre ve çevresinde göçebe olarak yaşayan Miran aşireti Mustafa Paşa döneminde önemli bir güç haline gelmişti. Aşiret reisi Mustafa Ağa, alaylar teşkil edilmeden İstanbul'a giderek Abdülhamit'le görüşmüş, alayların kurulmasıyla da Hamidiye Paşası olmuştur.
Paşa, Zeki Paşa ile çok iyi bir dostluk kurmuş ve ondan da aldığı güçle kanun ve nizam tanımaz hale gelmiştir. Hatta yabancı gözlemciler onu küçük bir kral olarak değerlendirmişlerdir. Paşa hakkında 1892'den itibaren İstanbul'a pek çok telgraf çekilerek şikayetler yapılmıştır. Bu telgraflarda Paşa diğer aşiretlere saldırarak katliamlar yapmak, mallarını gasp etmek, ekili alanlara zarar vermek ve nüfuz bölgelerini genişletmekle suçlanıyordu. Zeki Paşa buna rağmen Miran aşireti ve Paşa'nın önemli görevler üstlendiğini söyleyerek onu müdafaa etmiştir. Bu desteğin Mustafa Paşa'nın iyice kontrolden çıkmasına zemin hazırladığı anlaşılmaktadır. Mustafa Paşa hakkındaki kanunsuz vergi alma, gasp ve yaralama suçlamalarıyla Divan-ı Harp'e sevk edilmişse de yargılanması mümkün olmamıştır. Bu nedenle halk İstanbul'a şikayet telgraflarına devam etmiş ve hatta bir telgrafta el aman ifadesi bile kullanılmıştır. Paşa'nın zulmü ancak 1902'de bir çatışmada öldürülmesiyle sona ermiştir. Mustafa Paşa'yı himaye eden Zeki Paşa'nın görevi de 1908'de Meşrutiyet'in ilanıyla sona erecektir. Alayların kurulmasında önemli bir amaç da Ermenilere karşı Müslüman halkı örgütlemek, silahlandırmak ve gerektiğinde Ermenilere karşı kullanmaktı. Nitekim alay oluşturan aşiretler askeri birliklerini hem Kürt halka hem de Ermenilere karşı üstünlük kurmada ve baskınlar vasıtasıyla Ermenileri öldürerek mallarını yağmalamada kullandılar. Hatta yağma ve katliamlara karışan bazı kişiler Ermeni mallarının helal olduğuna dair ferman çıktığını bile iddia ettiler. Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne gayrimüslim halkın yerel yönetimlerde yer alması, jandarma ve koruculuk gibi görevler yapabilmesi için baskı yaparken Abdülhamit düzenli ordu birlikleri yerine Kürtleri silahlandırmayı tercih ederek gayrimüslim halka gözdağı vermeyi amaçlamıştı. Alayların oluşturulma şekli ve kural tanımaz tutumları da Ermenilerin ötekileştirilme sürecini hızlandırmış, zaten problemli olan birlikte yaşama kültürüne ciddi bir darbe vurmuştur. Berlin Antlaşması'nda Ermenilerin Kürt aşiretleri ve Çerkezlerin saldırısından korunması istenmişken, Abdülhamit'in bir Çerkez olan Zeki Paşa'ya bağlı olarak Kürt aşiretlerinden Hamidiye alaylarını oluşturması ustaca bir dengeleme siyaseti gibi gözükse de hem Avrupalı devletlerin ve özellikle İngilizlerin baskılarını artırmalarına yol açmış hem de aynı coğrafyayı paylaşan Ermeni ve Kürtlerin aralarındaki husumeti daha da artırmıştır. Araştırmacılar yine de alayların faaliyetlerinin Ermenileri tamamen bölgeden kovmaya veya imha etmeye yönelik olmadığı kanaatini taşımaktadırlar. Nitekim alayların yağmaladığı malların bir kısmının hükümet tarafından Ermenilere iade edildiği belirtilmektedir. İşte bu gelişmelerle Ermenilerin daha sonra çok daha ağır bir şekilde yaşayacakları dramların temelleri İslamcı Padişah Abdülhamit tarafından atılmış ve Türkçü İttihat ve Terakki tarafından adına ister etnisite mühendisliği, isterse soykırım denilsin, sonuçta büyük felaketler pahasına Ermenisiz bir Anadolu projesi uygulamaya konulmuştur, diyor Yüksel Nizamoğlu Tr724'teki köşesinde.